Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu mikrofonu şöyle ayarlayayım. Ses ayarı yapmaya çalışıyorum da hani klavye sesiyle nefes alışverişimi duymamanız için de o nefes alışverişime hiçbir şey yapamayacağım gibi. 10 gündür falan video atmıyordum. Geri geldim artık. Pek video atasım gelmiyordu. Şimdi bugün yapacağım şeylerden birisi şu portalı düzenlemek olacaktı. Önceki bölüm plan yapmıştım 10 gün önceki çektiğim videoda. Şimdi ne yapıyordum ben? Demirleri ısıtıyordum video dışında. XP kasmayı amaçlıyorum. Bu sayede güzel bir kılıç basacağım. Az kaldı. Tamam, 30 XP'mizi olduk. Oldukça fazla demir kasmışım ben. Gerçekten de bu güzel oldu. Şimdi güzel bir kılıç XP basabilirsem güzel olur. Güzel bir kılıca XP'm güzel harcarsam gayet güzel olacaktı. Keskinlik 3 gayet iyi. Yanına bir şey daha verir misin? Savurma 2. Peki kırılmazlık verebilir misin? Oo. Kırılmazlık kılıcını da şey yapmam lazımdır. 30 XP olunca bir daha basacağım. Şimdi dediğim gibi şu portada bir düzenleme çekmek zorundayım abi. Öyle pek güzel gözükmüyor. Modelim şey olacak, kuru kafatası olacak. Kuru kafatası için granit toplamıştım birazcık. Granit mi? Diorit miydi? Bir şeyde bakayım. Diorit. Sandık düzenini boşa yaptım ben. Dioritmiş. Şey, ben bunu cilalı yapmalıyım. Cilalı yapmak için ne kullanacağım? Ha, direkt böyle dümdüz yapınca oluyormuş güzel. Bu kadar yetip yetmeyeceğinden kararsızım. Peki merdivenleri yapınca cilalı merdiven olacak değil mi? Evet. Birazcık cilalı merdiven lazım. Birazcık da basamak lazım. Az daha merdiven yapsam iyi olacak gibi. Evet, birazcık fazla merdiven lazım. 16 tane yeter herhalde ya. Tamam, yetecek İnşallah. Şey de yapmam lazım benim bak. Kuru kafatasını direkt acaba buraya mı yapsam ya? Böyle burada güzel gözükür mü ki? İyi, yapalım o tarafa. Bir şey olmaz herhalde. Aşağı düştüm. Nasıl yuvarlandım aşağı bir. Ben yemek hiç pişirmiş miyim ya? 64 yemek hayatta kalırım ya. Şimdi benim bir tane çalışma masası yapmam lazım.
Şu alttaki evet gerçekten de boş yere yaptığımı anlamışım direkt. Oraya bir şey yapacağım artık. Bir şeyler var da ekstra bir şeyler. Ya da orayı daha kullanışlı bir hale getirmem lazım. Orada genellikle sağda solda her yerde benim çalışma masam olurdu da. Yok şu anlık. Şu yere de başını yapmadım ha. Şurada bir mekan var biliyorsunuz. Oraya balıkçı yaptığım zaman oraya getireceğim köylüleri. Sırf boş kalmasın diye. Aa, akşam oluyormuş hemen. Yatağı alıp da başlayacağım modellemeyi. Gözleri için siyah bir şey lazım diyor. Siyah herhangi bir şey olabilir. Benim siyah şeyim yok. Onu biliyorum. Boyamak için de mürekkep kesesi falan lazım olur şimdi. İş uğraşamam. Benim fazladan şeyim var mı ya? Kömür biliyorum. Hani kömür. Birazcık kömür bloğu craftlayabilsem güzel olur. Oldukça da kömürüm de varmış şimdi benim ha. Burada hemen yapalım. 11 tane yeter ya. Aa, bir de fener lazım. Bu mavi fenerlerden lazımmış da. Ben maviyle yapmayacağım. Ben normal düz fener koysam da olur herhalde ya. Olur olur, niye olmasın. Birazcık şey lazım. Demir lazım. Fener yapmak için. İki tanecik yapacağım da. Şunları şöyle ayarlayalım. İki feneri de yaptık. Tutorials videolar gibi olacak ya. Nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim de. Kendi kanallarına gidip baksanız daha iyi olacak gibi. Neyse. Şimdi bu tarafını komple kendime bıraksam mı acaba ya? Direkt tepeden mi başlasam? Normal düz bildiğimiz portalı böyle yapıyor. O zaman tamam. Bak geliyor. Destek bloğu almam lazımmış. Bir taraftan telefondan bakıyorum ya. Eğilmek zorunda kalıyorum. Bu yüzden de kablom takılıyor. Uyuz oldum buna. Durun durun şimdi halledeceğiz. Birazcık destek bloğu almam lazım sadece topraklardan. 20 toprak bloğu yeter de artar bana. Şimdi bu domuz pigmeni sonra hallederiz ya. O bir dert değil de. Aynen böyle yapıyor, evet. Bir şuraya.
Bir buraya. Aynı şekilde öbür tarafa. Ya ya iyi de aşağıdan mı? Şimdi hangisi benimkisi daha yüksek servet? Şu. Şunları kazmayacağım. Evet, birinci şeyim bitmiş oldu. Bura basamakları aldım. Bu kadar basamak yetmeyecek bana daha büyük. Basamak iki blok koyup bir de şöyle merdiven koyacağım. Şu anda iskeletimizin yüz hatları belirginleşmiştir. Bu az kısmını en son yapsam sanki daha mantıklı olacak gibi. Sonra birazcık arkaya doğru yapmış oraya. Dur. Ya da ağzı şimdi mi yapsam? Ya şimdi yapacağım. Tıraş edelim şuraları. Şuraları düzenli bir şekilde yapalım. Şu ağzı yakına doğru şey yapacağım. Ters merdiven döşeyecekmişim. Yani şuraya yakın yere şöyle yapacağım. Bunu da bir daha ekleme yapmak istersem. Yalnız oraya koyarım ben blok ha. Tamamdır. Şu anda ağız kısmı neredeyse tamamlandı diyebiliriz. Hayır, şuraları da şöyle yapalım. Böyle böyle. Şu an burası kendi sözüm. Bu yaptıkları gibi değil. Benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Sonra öbür tarafa gidelim abi. Öbür tarafta da buradan bir geriden yapacağız. Şurası var ya, şu iki yer. Aynen öyle gözükecek. Sonra yanlarına şey yapacağız. İlk önce şu burun kısmını yapayım ben o zaman.
Blok lazım. Az daha merdiven <clears throat> craftlamam lazımmış. Burun tarafı böyle mi? Evet böyle. Hemen böyle blok koyacağız. Şuradan bir tık geriye geleceğim. Bunun hizasında şey yapmam lazım. Merdiveni koymam lazım. Onu nasıl yapacağım? Şöyle mi? Tamam. Dur azıcık girip girip bakmam lazım. Evet hemen hemen öyle, tamam. Doğru gidiyormuş. Ya zaman bu tarafa da aynısını yapacağım. Burada şey etmeyecek. Merdiven yetmeyecek. Onu da halletmek lazım. Sonucunu yapıyorum da böyle inşallah sonucunu zorlamam. Sonucunu genelde zorluyorum ben. <clears throat> Evet, buraya siyah şeylerimi koyabilirim. Kömürlerimi koyabilirim. Yetecek kadar koymalıyım. Mesela bak şu burun tarafı kapalı abi. Şu göz tarafı zaten malum kapalı olması lazım. Ya <clears throat> olmazsa öbürünü alıp da getireceğim. Yapacak bir şey yok. Merdiven yapayım az da. Şu 22'liklerin hepsini merdiven yapsam iyi olacak. Gerçi o kadar merdivene ihtiyaç yokmuş, tamam. Dur iki blok böyle. Yani bir şeyler yapıyormuşum gibi gerçekten de gözüktü adam akıllı. Şöyle. Benim iskeletim birazcık küçük olacak. Çünkü buraya o kadar görkemli bir şey yapmaya gerek yok.
Burada düzlemesine merdiven koyuyoruz. Sonracığıma başka ne lazım? Ya hemen hemen bitmiş. Hemen bitmemiş de ekstra detay eklemek isterseniz bir tık geride yapmanız gerekiyor. Yani evet, tamam. Benim ikisi maksimum böyle olacak. Kardeşim gelir misin? Toprak. Biz yalnız bu portalı açtık da yine o pigmenler gelecek, rahatsız edecek beni. Hatta şöyle yapalım. Şimdi evet, tam olarak kuru kafatasına benzedi. O beyaz olan bölgeleri de şey yapmam lazım. Kömür koymam lazım. Ne kadar kömürüm varsa alacağım. Gerçi 2 tane ya da 3 tane bir şey koymam lazım oraya. Üçüncüsünü ekstra yaptım. Evet, şuralar eksikti sadece ve evet, şu an iskeletim bitmiş oldu. Yani yapabildiğim maksimum en küçük iskelet şekli böyle arkadaşlar. Şu arkadan gel, hani görenler için pek güzel göstermeyecek de. İşte arkadan da böyle gözüksün. Asıl ön önemli. Evet, böyle gözüküyor. Şimdiki bölümümüzün sonuna gelelim o zaman dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.